İslam kadına sadece saygı duymaz. Onu korur, yüceltir ve haklarını en sağlam şekilde belirler. Bir evlilikte kadın, sadece bir eş değil, aynı zamanda bir emanettir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: sizin en hayırlınız, eşlerine en güzel davrananınızdır. Evli bir kadının, eşi üzerindeki hakları, sevgi, ilgi, güven, sadakat ve adaletle şekillenir. Kur'an-ı Kerim, kadınlara karşı davranışta, Nisa on dokuzuncu ayetin son kısmında ölçüyü şöyle belirler. Onlarla iyi geçinin. Eğer onlardan hoşlanmazsanız, olabilir ki, hoşlanmadığınız bir şeyi Allah çok hayırlı kılmıştır. Bu hak sadece maddi destek değil, kadının gönlünü kazanmak, onu incitmemek, yanında bir dağ gibi durmak. İşte Müslüman bir erkeğin görevi budur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesinde şöyle seslenir. Kadınlar hakkında Allah'tan korkun. Zira siz onları Allah'ın emaneti olarak